Olmaz. Bu setre avrete dikkat edelim. Erkekler için de söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim size, acaba darılır mısınız bana? He? Bak da, sonra böyle diyorsunuz, sonra darılıyorsunuz ha. Sizle de uğraşılmaz ha. Arkadan konuşursunuz. Hoca böyle dedi. Ya ben sizin iyiliğinizi mi isterim, kötülüğünüzü mü? Allah rızası için ya. İyiliğinizi isterim. E bana niye düşmanlık edersiniz ya? Ben size doğrusunu söyleyeceğim. Bu pantollarla kıldığınız namazlar var ya. Ömer Nasuhi Bilmen Efendi ki son devrin en büyük İslam uleması ve Diyanet Reisliği de yapmış, ilmihalleriyle meşhur, tefsirleriyle meşhur bizzat. Fetvasına güvenilen adamdır buyurdu. Ali Haydar Efendi Hazretleri Efendi babamızın dördüncü katibiydi. Buyurdu ki fıkıhta fetvasına güvenilir. O yazdı ki kitabında mübarek, dar pantolla kılınan namaz mekruhtur. Mekruh ne demek? Allah o namazı sevmiyor. Mekruh olarak kılınan bir namazın da bazı ulemaya göre yeniden kılınması vacip, bazılarına göre de müstehaptır. Kerahatle kılınan bir namazın bazı ulemaya göre tekrar edilmesi vacip. Dikkat edin yani. Bu kadar hassas bir mesele. E şimdi bu dar pantolları biraz bollaştırın. Tam da şalvar diyemiyorum da benim şalvar gibi giyemezsiniz herhalde. Benim şalvar sizi de içine alır. Onun için benim şalvar kadar giyemezseniz bari hiç olmazsa rükûa eğildiğiniz zaman, secdeye yattığınız zaman arkadan gözü alan adama bir avret yerinin şeklini belli etmeyecek gibi. Yani çok ayıp oluyor, Allah rızası için söylüyorum. Allah aşkına rica ediyorum yani. Ön saflara geçilip de veyahut da neyse hangi safta olursan ol, arkana bir adam durduğu zaman da rükû ve secde yaptığında iç donunun bile efendim şekli şemali gözükürse, avret yerinin şekli şemali gözükürse bu namazı Allah beğenir mi ya? Ben darılmayacağınıza pazarlaştık da ha? E tamam, ben de açık konuşurum o zaman. Ne yapayım? Şimdi şalvar giyemeyiz hoca efendi derseniz size bir yol göstereceğim. Nasıl kurtulursunuz bu işten? Nasıl? Bir cübbe yapacaksınız. İnce bir cübbe. Bunu namaz kıldığınız yerde, iş yerinde kılıyorsanız orada bir tane dursun. Evde kılıyorsan tabii evde de bir tane dursun. E camiye gidiyorsan da yanına bir tane alırsın evden veya nereden gidiyorsan, gittiğin yerden yanına alırsın şöyle ince bir şey. Bu bir cübbe yaparsanız efendim, o cübbeyi namaz kılarken giyerseniz, rükûda secdede arkadan bakan sizi, yani çok kısa olmayacak, mini etek gibi olmayacak, o zaman secdede yine açılıyor. Böyle biraz uzun cübbe, dizleri geçecek şekilde bir cübbe. Yani secdeye yattın mı arkadan bakan bir yerini göremeyecek. Bu şekilde bir cübbeyle kılarsanız o namazın mekruhluğu kalkar. Yani Mevla razı olur ondan, tamam. Bir cübbe yapın, bir de ilave yapayım size, zam geldi.
Bir de sarık olsun ya. Yanınızda. Bir metre taşıyın, benim gibi on metre saramazsanız bir metrelik de bir şey sarın. O da sünnet. Yani namazınız yetmiş rekattan üstün olur ya. Arkadaşlar, Hoca efendi cübbeyle sarığı da yanında kim taşıyacak? Bak şuna ya. O karılar kaç kilo malzeme taşıyor biliyor musunuz? Bazı arabalarda rastlıyoruz böyle tamirat yapıyor, tamirat. Neresi bozulmuş orayı tamirat yapıyor. Koca bir çanta, çantada var kaç kilo malzeme, oradan boyuyor da şey yapıyor, tamirat yapıyor. Renklerini, şeylerini ayarlayacak, şekillerini ayarlayacak. Bir karı süs için kaç kiloyu yanında taşıyor o çantayı da. Sen bir namaz için yani bir cübbe bir sarık taşısan ne olur ya, ne olur ya. Ya bu dine değer verin. Siz Allah'ın dinine ne kadar değer verirseniz Allah size o kadar değer verecek ya. Siz Allah'ın dininde kaç paralık adam olduğunuzu anlamak istiyorsanız Allah'ın dininin nişanları sizin yanınızda ne kadar değerlidir oradan anlayın ya. Burada inşallah bundan sonra başlarsınız. Haftaya kadar görürüm inşallah. Ölmeden göreyim ha. Ölmeden göreyim. Müslüman İslam nişanlarını gösterecek. Göstermezse Müslüman olmaz mı? Olur. İçinde iman varsa olur. Ama tam bir Müslüman, olgun bir Müslüman olamaz. Anladınız inşallah değil mi? Setre avret meselesinde de bu kadar bir söyleyelim. Şimdi ne geldi? İstikbali kıble, ondan sonra vakit, ondan sonra niyet. İnşallah Rahman önümüzdeki sohbette bu üçünü anlatırım nasipse inşallah. Şimdi hiçbiriniz kıpırdamayın. Dualarımızı yapalım, ondan sonra da bir aşır okuyalım. Bundan sonra niyet ettik, her hafta aşırı şerif okuyarak dağılacağız inşallah. Sohbetlerin sonunda sünnettir. Hep vaaz dinledikten sonra kalpler yumuşuyor, peşinde bir aşır dinlendi mi kalbe işliyor. İnşallah kadın erkek cemaatimiz Allah rızası için efendim dikkatle dinleyin. Allah'ı dinliyorsunuz Celle Celaluhu. Kur'an onun kelamıdır, bizim değil. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne lâ yercûne liqâ'enâ ورضوا بالحياة الدنيا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti yehdîhim rabbuhum biîmânihim tecrî min tahtihimul enhâru fî cennâtin na'îm. Da'vâhum fîhâ subhâneke Allahümme ve tahiyyatuhum ve tahiyyatuhum fîhâ selâm. Âhiru da'vâhum enil hamdü lillahi rabbil âlemin. Sadakallahul azim. Amin. Sübhane rabbil aliyyil azim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Salatu selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve hayral fatihin. İslam ve ehlini aziz-ü kebir eyle. Küfrü ve ehlini zelil-ü hakir eyle. Müslümanları ehli sünnet vel cemaati dünyaya hakim eyle. Ehli küfrü tarumar eyle.